Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Century yirmi bir olmadığımız bir yerde, Afyonkarahisar'da çok kısa sürede açılıyor. En yeni brokerımız sevgili Mehmet Bey. Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Century yirmi bir durmadan hızlı bir şekilde büyüyor ve Afyonkarahisar'dayız.
Kesinlikle.
Ee, sizi bir tanımak istiyoruz.
Evet.
Biraz kendinizden, hikayenizden bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Ee, ismim Mehmet Kolaylı. bin dokuz yüz seksen altı Afyonkarahisar doğumluyum. Ee, yaklaşık yirmi senedir, e, yeme içme üzerine işletmelerde çalıştırmışlığım var. Ee, kendim şu an işletmemi çalıştırıyorum. Halen hazırda bir şekilde.
Kafe, restoran tarzı bir yer.
Kafe, restoran üzerine, evet.
Tamam.
Ee, Afyon'da aslında, e, işletmemiz şehir merkezinde kalıyor.
Afyon'da nerede bu mekanımız?
Yaklaşık dört yüz metrekare bir büyük bir alanımız var.
Harika.
Ee, inşallah, e, dört ay, üç ay sonra kendi işletmemizi Century yirmi bir ofis haline getirmeyi planlıyoruz şu an.
Süper, süper.
dört yüz metrekare bir alanımız var şu an.
Süper.
Ee, bununla birlikte yaklaşık bir on on iki adet ilk altı ay veya bir sene içerisinde danışman planlıyoruz.
Harika.
Ee, bu şekilde şu an için.
Peki, e, yıllardır tecrübeli olduğunuz, bildiğiniz bir işi, işletmeciliği, kafe işletmeciliği bırakıyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
Gayrimenkul sektörüne kurumsal bir markayla, Century yirmi bir markasıyla giriyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Bunun sebebi ne? Nasıl böyle bir karar verdiniz?
Ee, aslında kendi gayrimenkullerimi sattıktan ve aldıktan sonra son bir <laughs> senedir, e, bu sektöre karşı bir, e, ne diyelim aslında bir hoşlantı başladı üzerimde.
Evet, bir sempati başladı diyorsunuz.
Yani bunun, e, heyecanını yaşadım yani alırken, satarken, e, ödeyip de var aslında.
Çok mu hizmet bedeli ödediniz?
<laughs>
Evet. Çok hizmet bedeli ödeyince aslında bu sektörün ne kadar iyi bir kazancı olduğunu, iyi bir, e, hizmet verdiğinizde ortaya çıkan gelirin gerçekten diğer sektörlerle kıyaslanamayacak düzeyde, e, önemli olduğunu gösteriyor.
E, tabii. E, kesinlikle, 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 kesinlikle. Hı hı. Evet, evet.
Limitin olmadığını gösteriyor en azından.
Kesinlikle. Arkasından, e, araştırdım.
Hı hı.
E, ve sonra, e, dünyanın en bilinen firması olan Century yirmi bir, yani Master Türk adı altında Century yirmi bir firmasıyla, e, ona karar kıldım.
Mastertürk çatısı altında.
E, Erhan Bey sağ olsun onun desteğiyle, sizlerin destekleriyle birlikte, e, sözleşmemizi yaptık. İnşallah bizim için iyi olacaktır diye umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Hedefleri belirlemişsiniz zaten.
Kesinlikle.
Çok kısa sürede yirmi...
altı ay, on iki ay üzerinde hedefimiz şu an planlı bir şekilde devam ediyoruz. Halihazırda şu an beş tane danışmanımız var. Bunlarla birlikte eğitimlerimizi her anlamda almaya devam ediyoruz.
Çok iyi. Hı hı.
Kurslarımızı almaya devam ediyoruz. Ee, teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Aranızda olmak harika. <laughs>
Ee, Erhan Bey, sizden de bu süreci dinlemek istiyoruz. Nasıl oldu?
Evet, Mehmet Bey de e, Afyon'da sistem üzerinden başvuru yapmıştı. Araştırmış daha öncesinde. Dünyanın en yaygın markası olarak Century yirmi birden E, başvuruya gittim, ziyaret ettim. Of, e, ofisi dönüştüreceği e, kendi işletmesi merkezi konumda, tapuya yakın, belediyeye yakın, Bankalar
Bankalar.
Hmm, tam merkezde,
Caddesi'nde, tam merkezde.
Kesinlikle.
Afyon'da.
Normalde orayı devredip farklı bir yerde ofis oluşturma düşüncesi vardı.
Hmm.
E, orada onun fikrini değiştirdik. Evet. Bulunduğu konum itibariyle e, zaten o işletmesinin renkleri de Century renklerinde, e, renkler uyumlu.
Kesinlikle evet.
Güzel bir dönüşüm
Gold renginde
Gold
olacağını, gold rengi,
yani. E güzel.
rengi.
siyah ağırlıklı, gold ağırlıklı, e, aynen her şeyiyle hazır ve çok kolay bir dönüşüm olacağını orada ikna ettik kendilerine.
Tam uymuş.
Güzel bir başlangıç oldu diye düşünüyorum Afyon içinde.
Evet.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Century yirmi bir durmadan büyüyor.
Evet.
Ee, öncelikle Century yirmi bir Plus olarak aramıza hoş geldiniz.
Hı hı. Hoş bulduk.
İnşallah birlikte nice yıllar, nice yollar, güzel başarılara imza atmak dileğiyle hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sizinle olmak çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz de aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim her şey için.